Muhteşem, heyecanlı, zor, zor, zor. Devasa kuyuda yaklaşamayan makineler, tehlikeli olan çalışmada wow. Boş toprak arkadaşlar, mecbur, başka yapacak bir şey yok. Yaklaşamıyorlar. Burayı açmaları lazım. Bu çalışmayı yapmaları lazım. Ee, Allah yardımcılar olsun. Ee, muhteşem bir derinlikte, mega dev büyüklükte. Bu makineler için öyle. Katı olsa, eskavatör olsa, eskavatör ustalar, operatörleri canım bunda ne var ki derler, biliyorum şu an izlerken ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu makinelere burası çok tehlikeli ve görüyorsunuz boş dolgu. Kenarına yaklaşmak bile yeterince ölümcül tehlikeli. Ama maalesef arkadaşlarımız çalışıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, goodbye, görüşmek üzere. Evet, şaşırdınız değil mi arkadaşlar? Orada videoyu kapatmıştım ama program e, olduğu yerde sabitleyip beklemiş. Ben başka yere geçtim şu anda. Evet, tam araya muhabbet girdi, bir arkadaşla konuştuk ama devam ediyoruz. Diyeceğim o ki diğer tarafta o an kapatmak zorunda kalmıştım. Sonra da makineyi açamadım arkadaşlar, telefonu ya da kamerayı diyelim. Ee, yeni geldiğim yerde kamerayı hemen açtım ve çekimlere devam. Evet, burada da büyük bir, gördüğünüz gibi derin bir hafriyat var. Evet evet, bayağı derin, bayağı derin arkadaşlar. Yeni bir çalışma, yeni bir hafriyat, Merter Hafriyat. Tamer Usta. Merter Hafriyat ve Tamer Usta bu ara yoğun şekilde çalışıyorlar arkadaşlar. Maşallah var. Gerçi Polatlı'nın hafriyatçıları e, bugünlerde bayağı hızlılar. İnşaat sektörü de maşallah bayağı hızlı. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkesin tekerini e, düz bastırsın mı derler. Ne diyeyim, öyle diyeyim, dua edeyim. Onlar çalışsın ki ben de çalışabileyim. Bence çekecek çok şeyler bulabileyim arkadaşlar. Evet, kamyonu yükledikten sonra yollara dökülmemesi için, yollarda düzeni bozmamak için, ceza almamak için, döküm sahasında sıkıntı çıkmaması için, temiz çalışmak için, iyi ahlak için, her şey için gerekli olan şey az önce Tamer Usta'nın yaptığı gibi kamyonun üzerine fazla yığılan malzemeyi, dökülme riski bulunan fazla malzemeyi güzelce temizlemek. Tamer Usta düzenledi, temizledi. Ve arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Az sonra ikinci videoyu çekeceğim. Her zaman dediğim gibi bu videodan hemen önce ve hemen sonra diğer videolara, akabinde oluşacak, gelişecek olayları izlemek için diğer videolara bakmayı unutmayın.